Anne kalıcı olarak aramıza döndün değil mi? Artık bizimle yaşayacaksın. Anne artık bizi bırakmayacaksın değil mi? Sen emzireceksin. Ee, anne sen burada olacaksın değil mi? Babam bize artistlik yapar sonra döveceksin. He? Ne diyor lan sen? Terminator V iki Junior'ın Junior'ın Junior'ı. Onu yam. Ne kadar çok Junior dedim. Ya durun bakayım bir durun. Sizden önce benim sorularım var Lady'ye. Lady hayatım sen sen nasıl yaşıyorsun? Ay. Hava soğuk ha. Vallahi soğuk. Terminator ne demek nasıl yaşıyorsun? Hayattayım işte, öyle yaşıyorum. He öyle mi? Tamam ya Lady, iyi o zaman. Onu yap, manyak mısın kız? Sen en son böyle bir şey yaşadın. Terminator. Terminator hayır hayatım. Hayır. Bunu gerçekten istemiyorsun. Terminator! Üzgünüm Lady. Bunu ben değil. Sen istedin. Hala nasıl hayatta olabilirsin Lady? Ölmüş olman lazımdı. Ah Terminator ah. Sen benim başıma neler geldi bir bilsen. Ben feleğin çemberinden geçtim Terminator. Lady'nin hayat hikayesini dinlemek istersen gel otur yanıma. Sana bir çift sözüm var Terminator. Bakalım sözlerimi beğenecek misin? Yanına mı oturayım? Bana bir çift sözün mü var? Olur, oturayım. Lakin Lady anlat. Nasıl yaşayabilirsin he? Nasıl hayattasın? Sana hasta demişti zehir. Ölecek demişti. Nasıl ölmedin? Hadi bizim uçurumdan ölmedin. Terminator hayatım. O gün var ya o gün. Benim için hem bir lanet hem de bir mucize. Otur hele otur soluklan gocunmala anlatacağım. Otur hele otur gocunmala anlatacağım mı? Lady sen beni korkutuyorsun onu ya. Oturdum anlat. Ay ben de çok merak ettim Terminator abi. Hikaye dinlemek istiyorum. Uzun zamandır hiç hikaye dinlemedim. Anlat Lady abla anlat. Dinliyorum. Bize hiç kimse engel olamaz. Hiç kimse... Oldular. Oluyor. Asla asla demeyin. Daha videonun girişi gelmemişken Lady'nin hikayesini duyacağınızı mı düşündünüz? Ha ha ha. Yanıldınız. Siz bu kanalı hiç tanımıyorsunuz. Bu sefer de benim azizliğimle başlıyor ha. Hadi iyisiniz. G T A beş değil Ahmet. Ahmet falan. Let de giriş bir gün. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. Arkadaşlar bugünkü en hızlı girişi yapacağım. Çünkü sizi hikayeden alıkoymak istemiyorum. Lady bugün başına neler geldi anlatacak. Bakalım neler olmuş. Hadi şaka lan, durun durun oğlum, bu kadar hızlı olur mu? Bir an inandınız değil mi? Arkadaşlar durun, rahat rahat konuşalım ya. Bakın neler olacak biliyor musunuz bugün? Arkadaşlar Lady'nin nasıl hayatta kaldığını, o uçurumdan nasıl sağ kurtulduğunu, neler olduğunu, Lady'nin tekrar aramıza nasıl döndüğünü ve sonunda bize bir sürprizi olduğunu öğreneceğiz. O yüzden videoyu sıkı takip edin. Acayip olaylar dönmüş, acayip şeyler yaşanmış. Bakalım beğenecek misiniz? Hadi izleyip görelim. Ya hadi Lady hadi anlat anlat. Allah Allah, bak çocuklar bile oturdular. Onlar bile heyecanlı. Hadi. Tamam Terminator tamam. Heyecan yaptırma. Anlatacağım. Allah Allah. Öncelikle sana her şeyi başından anlatayım Terminator.
Maalesef ki biliyorsun ben bayağıdır sana sürekli diyordum ki Terminatör ben kötüyüm, ben kötüyüm. Ay yani ko... Terminatör benim biraz başım dönüyor. Ben gidebilir miyim? Evet diyordun, hatırlıyorum. İşte Terminatör sana böyle dedikten sonra günün birinde sen evde yokken hatırlarsın belki. Dağa kadar gitmiştin. Ustayı mı görecektin, master'ı mı görecektin küçük bir hayvan. Sensei sensei yalancı olan küçük patimden kaçırdı. Ha işte sen o gün gittiğinde ben de veterinere gittim Terminatör. Çünkü başka çarem yoktu. Bunun ne olduğunu öğrenmem gerekiyordu. Bizim eve çok da uzakta olmayan kenar mahallelerde ucuz bir yerdeki veterinere gittim Terminatör. Bu veteriner çok övülmeyen, çok tercih edilmeyen, ucuz olan bir veterinerdi. Ve hayvanların muayenesini sahipsiz bile yapıyordu. Sokak hayvanlarına bile muayene yapıyordu. Onun kapısını çaldım ve dedim ki İnsan, insan, benim bir sıkıntım var. Sürekli gözümün önü kararıyor. Yardımcı ol. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Veterinerin kilosu üç lira. Ha? Ne oldu sokak köpeği? Yardım et insan, yardım et. Hastayım galiba. Bana yardımcı olman lazım. Sanırım senin bir sıkıntın var. Gel buraya, gel buraya. Seni içeride muayene edeyim. Gel buraya. Gel buraya, gel buraya mı? Lady bu ne biçim veteriner kızım? Sen bayağı sokak altı bir yere gitmişsin, merdiven altı. O niye? Pazarcı gibi veteriner mi olur kız? Ya olur Terminatör olur. Allah Allah. Herif bedavadan sokak hayvanlarına bakıyor sonuçta değil mi? Ne bekliyorsun yani? Ultra böyle zengin bir yer mi olacaktı? Ya hayır elbette ki de ne bileyim bari en azından hani düzgün bir yere gitseydin. Paramız pulumuz var. Ya Terminatör saçmalama. Paramız var da sahibimiz yok. Sahibimiz olmadan gidersem patimden parayı alırlar, bana da bakmazlar. Neyse hikayeyi bölme. Adam beni muayene ettikten sonra dedi ki Hmm, fena halde sıkıntılısın sen kızım. Hiç iyi görünmüyor, hiç iyi görünmüyor. Ay nedir o iyi görünmeyen insan ya? Nedir? Korkutuyorsun beni. Hmm, sanırım hamilesin. Gel buraya, gel buraya. Dört tane yavrun olabilir ya da beş. Gel buraya. Şaka şaka üç. Gel buraya. Ya insan dalga geçmesene. Allah Allah, üç mü? Ney? Ben, ben hamile miyim? O yüzden mi yoksa midem bulanıp başım dönüyor? Allah sağlıklısını huzurlusunu versin kızım. Dur bir de senin beyin filmine bakalım. Onu da çektim ne olur ne olmaz diye. Hmm. Aman Allah'ım. Kızım, senin beyninde çok ciddi bir damar tıkanıklığı var. Buna A V M diyoruz kısaca. Burada bayağı bildiğin beyin damarında tıkanıklık var. Fazla yaşamazsın. İki aya ölürsün. Ay, ne?
Ne diyorsun insan? Maalesef kızım. Yani o yavruları doğurduktan sonra ölürsün sen muhtemelen. Bana ne avlıyorsun kızım? Allah Allah, filmin böyle söylüyor. Ben filmin yalancısıyım. Bu filmin yönetmeni miyim, senaristi miyim? Bana niye avlıyorsun? Gel buraya, gel buraya. Yani yapacak bir şey yok. Hayır ya, hayır. Bu kadar mutlu bir haber almışken böyle bir ölüm kabul edilemez. Hayır. İşte bu haber alıp doktorun yanından ayrıldıktan sonra beynimden vurulmuşa döndüm ter. Gerçekten vuruldum Terminator. Oyun çöktü orada. İşte bu haberi alıp doktorun yanından ayrıldıktan sonra günlerce yürüdüm Terminator. Sen geri gelene kadar yürüdüm. Dışarıda gezdim. Sana kaç kere söylemek istedim ama cesaret edemedim. Ve Terminator bir gün geldi, artık ne yaptığımı hatırlamaz oldum. Bir gün bakıyordum bir çöpte uyanıyordum. Bir gün bakıyordum bir villanın havuzunda. Nasıl yani Lady? Hafızam mı gidip geliyordu? Evet Terminator, hafızam gidip geliyordu. Bu A V M dedikleri hastalığın etkilerinden birisi. Terminator, durumum çok kötüydü. O yüzden maalesef ki bir şey yapamazdım. İşte aradan biraz zaman geçti. Sen sonra dedin ki, yeni bulduğum insan ikimizi birden sahiplenir. Lady bana şu an resmen köpeğiymişim gibi bakıyor. Kadın bayağı zengin. Onun yanında yaşayabiliriz. Ay bilmiyorum ki Terminator. Yani bizi kabul eder mi? Hadi seni etti. Yani beni eder mi bilmiyorum. Ay çok korkuyorum Terminator. Sahibim. Evet demiştim işte. Allah Allah, bu sahibi bulmuştum. Yani bu sahip ne güzel bize bakacaktı. Ya haklısın da Terminator. Ben kendimde değildim, tamam mı? Kendimde. Çünkü öleceğimi biliyordum ve çocuklarım sana kalacaktı ben ölünce. Sen de tek başına bakamayacaktın. Ben de o yüzden kuzenim Zehir'i görmeye gittim. Onunla konuşmak için. Ya işte kuzen, durum böyle. Maalesef ki ben çok ciddi hastayım ve çok az ömrüm kaldı. Ve yakın zamanda da doğuracağım. Lakin kuzen, neler yaptığımı bilmiyorum. Ben artık iyice kafayı yedim. Bu çocuklara istesem de sağlıklı bakamam. O yüzden sizin çocuğunuzun olmadığını bildiğimden size geldim kuzen. Çocuklarıma sizin bakmanızı istiyorum. Ne? Ne diyorsun Lady? Saçmalama kuzen. Olur mu öyle şey? Olur kuzen, olur. Ben istersem olur. Nasıl olsa Trixie ile bunu yapamadığınızı biliyorum. Hazır çocuk işte. Baksana, karnım kocaman. Basketbol topu gibi. Bakayım. Basketbol topu gibi değil kuzen. Direkt basket topu bildiğin o. Ama, ama kuzen, bunu kocanla paylaşmalısın. O hayvan bunları hak etmiyor. Anlamıyor musun Zehir? Ben sana neler yaptığımı bilmiyorum diyorum ya, bilmiyorum. Eve Zeus diye bir köpek geldi, tamam mı? Zeus diye bir köpek. Ve ben ondan hoşlanmaya başladım. Saçma sapan bir şekilde. Ben Terminator'a aşırı aşığım. Lakin şu an çok karışık şeyler yaşıyorum beynimdeki şey yüzünden. Kuzen, beni anlamanız lazım. Çocukları alın. He? Olmaz mı la? Gocunmayın. Ay Zehir. Olabilir aslında. Alalım gitsin. Doğumu burada yapsın. Ben bakarım. Anası da olurum, babası da. <clears throat> Babası olarak ben varım işte.
Tamam Lady, doğur. Çocukları biz alırız. İşte Zehir ve Trixie ile anlaştıktan sonra artık bir hafta geçmişti aradan ve doğum vakti gelmişti. Bir sabah onların evinde uyandım ve doğum yaptığımı gördüm. Hadi kuzen, hadi! Çıkartabilirsin o topu. Hadi, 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 hadi. Doğur çocukları, doğur. Hadi, yapamıyorum. Yaparsın, hadi. Ikın, ıkın. Evet, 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 çıkıyor. Güzel, güzel, ıkın. Zorla, bir tane kaldı, zorla. Ah, ay bir tane daha kaldı galiba. Onu çıkartamıyorum. Hadi Lady, hadi ıkın, ıkın. Çıktı neredeyse, bak çıktı. Gidiyor bak, hadi. Biraz daha. Oha. Ta nereye fırladı? Ay çıktı çıktı, tamam. Topmuş Lady, başka çocuk yokmuş. Top patladı. İşte böylelikle çocuklarımı artık patilerime almıştım. Lakin sevemeyecektim Terminatör. Çünkü onları başkasına bırakmıştım. Maalesef ki. İşte o gün sana aslında haber vermek için evine gelmiştim, biliyor musun? Yani o gün söyleyecektim çocuklarının doğduğunu. Lakin Terminatör maalesef ki kar kış kıyamet falan derken anca geldim. Ve geldiğimde gördüm ki... Onu ya, arabası kolay değil ki. Çileği tam altında kalmış. Dur, dur alacağım. Ay yok artık. Ne oluyor ya burada? Bu, bu hayvan nasıl ölmedi Terminatör? Siz ne yapıyorsunuz ağza ağza? Oraya bir alamadım ya, bir alamadım. Lady. Ben oraya şey Lady e, ağzında bir tek kalmıştı da onu alıyordum. Sen sen burada ne arıyorsun? Ay ne arayacağım? Oğlum Terminatör Junior'ın mezarını ziyarete gelmiştim. Lakin göreceğim manzaranın bu olacağını tahmin bile edemezdim. Terminatör, bu hayvan ölmedi mi? Siz ne yapıyorsunuz dudak dudağa? Ya ama Lady ne yapabilirim? Allah Allah, beni aldatmıştın yani sonuçta. Ben de yoluma bakıyordum yani. Ne yapabilirim? Olsun Terminatör. Bana ne kadar büyük bir yıkım yaptığını tahmin bile edemezsin. İşte ondan sonra gel zaman git zaman o dayağımızı yedikten sonra intikam almam gerektiğini biliyordum. Bıçağı tuttum. E, nitekim bıçak da bayağı başarılı oldu. Yalan yok şimdi. Sen de kimsin? Ben tanımıyorum gaddar maddar. Sen benden ne istiyorsun? Nasıl girdin buraya? Gayet kolay. Patimi sallaya sallaya girdim. Ve Terminatör'den intikam almak için seni dövmem gerekiyor. Rah! Rah! Kafamdaki bıçak sayesinde attığım ısırıklar aynı zamanda bıçak darbesi. Bak, kanamaya başladın. Ay ne yaptı ya acaba manyak hayvan? İşte oradalar. Terminatör dövüyor. Allah! Bari bir de yerde ceset gibi yatıyor. Sanırım planım işe yaradı. Terminatör bayılttı galiba.
Barbie. Güle güle kızım. İşte bıçak planımdan sonra baktım senin rahat duracağın yok. Bıçağı konuşturacaksın. Ben de dedim gidip susturayım onu. Lakin gitmeden önce zehire uğradım ve dedim ki başka çarem yok zehir. Yaptığım hataların ve günahların bedelini biliyorum. Onlar benimle öbür tarafa gelecekler. Lakin Terminatörü şu an yakalamak, patilerimi almak için bir fırsat... Bismillahirrahmanirrahim. Ay bir ses duydum. Patilerimi almak için bir fırsatım var. Bunu değerlendirmem lazım. İyi de sen bir hayvanı aşağı iteceksin Lady. Manyak mısın? Ya iteceğim de zaten katil psikopatın teki. Bugün ben itmesem yarın Terminatör bir şekilde onu ortadan kaldırır. Çünkü o hayvan mutlaka bir gün evimizi basar. İyi tamam. Ama nereye gidiyorsun söyle. Ya da ben de geleyim seninle. Olmaz. Benim tek gitmem lazım. Bıçak seni görürse kıllanır. Ama nereye gittiğimi sana söyleyeyim. Eski inşaata gidiyorum. Şu otobanın çıkışındaki bilirsin. Lady! Emin misin bu seri katil aşağı atabileceğine? Ya o seni atarsa? Atamaz, merak etme. Ben güçlüyümdür Zehir. Çocuklar, anneniz geri gelecek, tamam mı? Üzülmeyin sakın. Gitme anne gitme. Ne olur gitme. Çişim geldi, çişimi yaptır. Zehir amcanız ve Trixie ablanız size bunları yaptırır. Onlar sizin hem anneniz hem babanız, tamam mı? Ben gelene kadar. Hadi bakayım. İşte böyle dedikten sonra ayrıldım Terminatör. Bıçakla buluşmaya gittim. Çocuklar zaten artık durumu anlamışlardı. Çünkü bütün planı onlar da duyuyordu. Meğerim sen de beni takip etmişsin bıçakla buluşmaya gittiğimde. Lakin zehirin evine kadar takip edemedin mi onu anlamadım. Hey yok Lady, bir ara senin izini kaybettik ya. Vallahi koklaya koklaya buldum. Aa, anladım Terminatör, anladım. Ee, öyle yapmam mantıklı olur tabii. Ee, o zaman ben sizi daha fazla tutmayayım. Sizin acınız var. <laughs> Müsaadenizle ben gideyim. Senden önce ben o hayvanla buluşup onu ortadan kaldırayım da ondan sonra benim arkamdan hiç geleme. Ve bu işin arkasında benim olduğumu hiç öğreneme Terminatör. <laughs> Gitme vakti. Başınız sağ olsun tekrardan. Hadi gidelim Barbie. Neyse ki sen sapasağlamsın ha. Ciddi bir hasar almamışsın. Bıçak darbeleri çabucak iyileşti. O niye? Doğru düzgün zaten vuramamış da. Muhtelif yerlerine gelmiş. Hadi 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 hadi. Koşun koşun, Lady'yi kaçırmayalım. Oraya. Oraya. Barbie, Lady nereye gitti ya? Gördün mü? Ben kaçırdım kız. Ay bilmiyorum ki Terminatör. Kokusu da fazla gelmiyor. Ay koku demişken şuradan mis gibi yemek kokusu geliyor. Yemek yiyelim mi? Buluruz nasıl olsa. He, onu iyi dedin, gel. Yiyelim. Onu iyi ya, lezzetli bir yere benziyor. Ciddi ciddi beni takip ederken gidip hamburger mi yediniz? Ne yapalım? Acıkmıştık. Hey Allah'ım ya. Neyse. Dur dur. En önemli kısmını anlatıyorum.
Ay baksana, hareketlendi bu da. Terminatör, işte ondan sonra sen biliyorsun ki beni aşağı attırdın hani, hatırlarsın. Terminatör, işareti ver. İşaretini de göndereyim arkadaşının yanına. Terminatör! Terminatör hayatım. Bunca yaşanmışlığımız hatırına. Terminatör, buna izin veremezsin. Oğlum yaşanmışlık mı? Ne yaşanmışlığı Lady? Sen bizim bütün yaşadıklarımızı çöpe attın. Oğlum şimdi de af mı diliyorsun? Terminatör! Terminatör hayatım. Sen bu kadar zalim değilsin. Terminatör, beni sevdiğin günlerin hatırına. Seni sevdiğim günlerde sen masumdun Lady. Şimdi görüyorum ki şeytanın kendisi olmuşsun. Madem şeytanın kendisisin, o zaman seni cehenneminle tanıştırma vakti. Hayatım, atabilirsin. Terminatör! Terminatör hayır hayatım. Hayır! Bunu gerçekten istemiyorsun. Terminatör! Üzgünüm Lady. Bunu ben değil, sen istedin. Oniyam. Benlik bir şey yok. Oniyam, evet attırdım. Ama hak etmiştin. Da Lady, sen oradan nasıl kurtuldun ya? Nasıl mı kurtuldum? Bir sürü yarayla. Terminatör görmüyor musun? Üstüm başım her yerim yara. Resmen canıma okudun, canıma. Neyse ki zehir adresi söylemiştim, hatırlıyor musun nereye gittiğimi? İşte siz beni atıp birkaç saat sonra ölüme terk edince zehir geldi. Lady! Lady! Kuzen! Kuzen ne oldu sana? Kuzen! Hii! Öldün mü? Öldün mü? Yaşıyor. Bu, bu sanırım o seri katil hayvan. Kuzen! Ne oldu burada? Sen, sen bunu atarken kendin de mi düştün? Ke- keşke öyle olsaydı kuzen. Keşke. Terminatör ve o yeni sevgilisi beni aşağı attılar. Ben, ben ölmedim değil mi? Hey! Terminatör ve sevgilisi seni aşağı mı attılar? Ulan! Yok kuzen, ölmedin. Sen karın çok olduğu kısma denk gelmişsin. Yumuşak kısma. Bu katil hayvansa sert kısmına denk gelmiş. Baksana yola. Çakılır çakılmaz kan patlamış resmen. Yok olmuş hayvan. Kuzen merak etme, iyisin. Seni iyileştireceğim. Merak etme, yetiştireceğim doktora. Her yerim mosmor olmuş kuzen. E haliyle düşünce. Beni bildiğim bir veteriner var. Oraya götür. Westwood'da.
Şu ucuzcu veteriner mi? Sokak hayvanlarına bakan. Tamam kuzen, merak etme. Gel. Gidelim kuzen, gidelim. Dayan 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 dayan. Seni veterinere yetiştireceğim. Ve kuzenim Zehir beni veterinere yetiştirdi. Terminatör, onun sayesinde hayata tutundum. Ve bunu senden sakladım. Hocam yaşadığı şeylere bak. Neler olmuş. Ya Lady böyle bir şey benden, kocandan nasıl saklarsın ya? Söyleseydin sana pati uzatırdım. Düşüşten kurtuldun da kafandaki... Senin patine ihtiyacım yoktu Terminatör. Sen gittin beni bir hayvanla birlikte uçurumdan attın. Yuh lan sana. Ahem, neyse. Terminatör. İşte ondan sonra Zehir beni veterinere götürdü. Ve... Tövbe estağfurullah, yağmur başladı. Beni veterinere götürdükten sonra veteriner tekrardan beyin filmime baktı. Ve Terminatör, beni buraya getiren mucize işte bu oldu. Veteriner dedi ki: Abo kızım sana ne olmuş böyle? Gel buraya, gel buraya, çürük domatesin kilosu beş lira. Kızım her yerin ezilmiş ya. Ama merak etme köpekçik. O iyileşecek, gayet sağlıklı. Dur, gelmişken de bir beyin filmine bakayım. Ya ben her geldiğimde bir köpeğin beyin filmini isterim. Bakayım. Aman Allah'ım. Biliyorum insan, biliyorum. Kafam patlayacak ve öleceğim söylemiştin. Bu bir mucize. Nasıl olabilir? Aman Allah'ım. Kızım, sanırım senin aldığın darbeler kafandaki bu damar tıkanıklığını patlatmış. Ve mucizevi bir şekilde iyileşmişsin. Ay! Ne? İyileşmiş miyim? Nasıl yani? Ölmeyecek miyim? Kızım, ben hayatımda böyle bir mucize görmedim. Bunun gerçekleşme olasılığı sıfır virgül sıfır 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 altmış dokuzdur. İnanılır gibi değil. Bu bir mucize. Sen, sen ölmeyeceksin. Seni muayene edip hiçbir şey yapmadan iyileştirdim. Allah'ım, ben mübarek bir kulum galiba. Hemen gidiyorum, hemen hacca gidiyorum. Gel buraya, gel buraya. Dükkan kapalı üç hafta. Ay, nasıl yani? Duydun mu kuzen? Ben ölmeyecekmişim. Duydum kuzen, duydum. Çok şaşırdım. Aynı zamanda çok sevindim. Ben de çok sevindim kuzen. Ben de çok sevindim. İyileştim, iyileştim. Bu harika bir haber kuzen. Bu harika bir haber. Terminatör'e gidip söyleyeceksin değil mi? Çocuklarını da yanına alacaksın. Beraber mutlu mesut yaşayacaksınız. Ya saçmalama kuzen. Ne söylemesi? Terminatör'ün canını okuyacağım. Onun yüzünden her yerim mosmor oldu. Ondan intikam almam lazım kuzen. Ona çok büyük bir oyun oynayacağım. Ona gününü göstereceğiz var ya kuzen. Onu süründüreceğiz. İşte ondan sonra planı devreye aldım Terminatör. Ve benim cenazem olarak gördüğün o cenaze vardı ya. Oraya bıçağı gömdük. Ve sana çok güzel bir oyun oynadık.
Ve sen de yedin. Oğlum. O bıçağın cenazesi miydi? Elbette ki Terminatör. Hazır bedavadan cesedimiz vardı değil mi? Hem günah olmasın diye gömdüm. Her ne kadar kötü bir hayvan olsa da o da benim bu mucizemde ve iyileşmemde yardımcıydı. Tıpkı senin gibi Terminatör. Oğlum. James Bond filmleri gibi lan. Lady'nin hayatına bakın oğlum. Neler olmuş. Lady sen resmen nitelikli dolandırıcılık yapmışsın. Ama sen de bunu hak ettin Terminatör. Kusura bakma yani. Beni resmen uçurumdan attın bu hayvanla. Gördün mü? Bu hayvan da bizim yavrumuzu dövmeye çalıştı. Hatta dövdü. Kimin yüzünden? Senin yüzünden. Onu yap. Nereye benim yüzümden? Senin yüzünden. Başta söyleseydin hasta olduğunu. Çocuklarımıza ben yine de bakardım. Sana tedavi arardım. Arena dövüşlerine giderdim. Senin için dövüşür en iyi doktorları tutardım. Ve belki de bunları yapsaydın ben ölürdüm. Terminatör, her olanda bir hayır vardır, unutma. Belki de bu... Terminatör kafana sokma, kız güzel bir şey söylüyordu. <laughs> Belki de böylesi en hayırlısıdır Terminatör. Bak bu sayede ailemiz tekrardan birleşti. Ve ben kafamdaki şeyden kurtuldum. O, oğlum. İnanılır gibi değil. Oğlum çok değişik bir şey. Sinirlensem sinirlenemiyorum. Lady haklı. Resmen bizim onu aşağı itmemiz onun hayatını kurtarmış. Biz resmen Lady'yi öldürmeye çalışırken Lady'yi hayata döndürmüş. Oğlum çok garip hissettim. Tüylerim diken diken oldu. Oğlum. Lan delireceğim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün G T A beşte Pitbull'un hayatında manyak bir videoyu daha geride bıraktık. Ve bugün Lady'nin film dolu hayatını izledik. Arkadaşlar Lady öyle şeyler yaşamış ki, öyle mucizeler görmüş ki resmen bölüm başından sonuna efsaneydi. Lady'nin yaşadıkları akıl alır gibi değil. Lakin gördüğünüz gibi her şeyin perde arkasının sonunda öğrendik. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Siz Lady'yi haklı buldunuz mu? Affettiniz mi? Yaptıklarından dolayı bağışladınız mı? Tekrardan aile olmak istiyor musunuz Lady ile? Şayet istiyorsanız aşağıdan şöyle sağlam bir beğeni atmayı unutmayın. Ve daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ulan seni benim patimden Azrail bile.
Ailemden uzak dur.
Sen. Aa! Ne oluyor lan? Ne oluyor? Dur tahmin edeyim. Azrail bile alamaz değil mi? Çekil kenara Terminatör. Çekil.
Lady!
Evet benim Terminatör, çekil. Ah! Sen kimsin? Benim çocuklarıma pati uzatacaksın. Anne! Anne senin burada ne işin var? Hani görünmeyecektin? Anne! Anneciğim! Geldin. He? Anneciğim, hani görünmeyecektin derken?
Ne demek geldin oğlum? Siz annenizin ölü olduğunu bilmiyor muydunuz? Yani gerçi ölü değilmiş de. Yok baba ya. Biz biliyorduk annemizin yaşadığını. <laughs> Amcamız Zehir'in evindeyken bize söylemişti annem. Aha. Bismillahirrahmanirrahim, yağmur başladı. Onu yap. Ne demek söylemişti? Nasıl lan? Siz bunu biliyor muydunuz? Lady'nin yaşadığını biliyor muydunuz? Lan ne oluyor oğlum, ben rüya mı görüyorum? Lady sen ölmedin mi? Öldüm Terminator, öldüm. Lakin bu iblisin yavrularıma bulaşacağını duyunca mezarımdan çıkıp Azrail'i olasım geldi. Lan sen beni yalnızken dövebilirsin ama çocuklarım varken yanımda asla dövemezsin. Hele bir de onlara pati kaldırırken. Sen kimsin lan?